Merhaba canlar. Vaycasino güvenilir mi sorusunu cevaplıyoruz. Bu yorumlar her zamanki gibi benim yorumlarım olmayacak, bu yorumlar kullanıcı yorumları olacak. Sizlere şunu söyleyeyim, piyasada bunlar kadar dolandırıcı siteye rastlamadım. Başka sitelerin klonlarını açmak mı? Müşterilerin paralarına çökmek mi? Verileri satmak mı? Her şey var bunlarda. Bu arada resimleri falan fazla ekranda tutmadan geçeceğim. Siz durdurup okuyun canlar. Burada bir kullanıcının parası silinmiş. Yani resmen çökmüşler. Tamam, kullanıcılar da çok ahlaklı insanlar değil ama red nedeni beş yüz lira yatırarak bin lira çekebilirsiniz. Sizin çekim katınız iki kat mı yani neyse sıradaki. Yine bir çekim sorunu, para ödememe bu arada. Genel şikayet var. Verilerini kontrol ettiğimde bakın sizlerde hep eften püften şikayetler girilip çözüldü yapılmış. Bunu da kendileri yapıyor şikayetleri gizlemek için. Yani tam kalpazan bunlar. Ve yine bir bakiye silinmesi, yine bir bakiye silinmesi, yine yine yine. Videolu şikayetlerde var, onları da izleyelim, bu videoyu bitireceğim sonrasında. Bu tür sitelere paranızı kaptırmayın. Piyasada iyi siteler var. Benim profilde var, bu sitelere kaydolun da demeyeceğim. Siz kendiniz araştırın bulun. Benim güvendiğim birkaç site var sadece. Dikkatli olun canlar. Seviliyorsunuz.
İlk yatırımı yapmışım. Mines oyununda bahis almışım ve hepsini kaybetmişim. Sonra kayıp bonusunu alıp onu da kaybettim. İkinci yatırımı yaptım sonra burada. Ardından yine bahisler alarak kayıp yaşıyorum. Yine kayıp bonusu alıp yine kaybediyorum ve tekrar yatırım yapıyorum ve yine Mines oyununda bahis alıyorum. Bahis alıyorum ve kazanç sağlıyorum burada. Mines bahis, Mines kazanç, Mines bahis, Mines kazanç ve ben bunu yaptığım ilk yatırımda da aynı Mines oyununu oynuyorum. Ve ben deneme bonusu kazancını da Jack Better oyununda kaybetmişim. Son parasını, parayı. Ama işte çekim verdik. beş bin lira. Reddedip sildiler. Slot olmayan bir oyunda spin sakladığımı iddia ettiler. Ve o oyun kesinlikle slot oyun değil, spin, free spin veya bonus özelliği de yoktur.
Dün akşam saat on sularında e, bin lira bir e, yatırım sağladım Vaycasino sitesinden. Para bir türlü hesaba düşmedi. Mesaj yazdım canlı destekten e, ki ulaşabiliyorsak zaten onlara da o ayrı bir dert.
Diyorlar ki işte finansal bir sıkıntı var. Madem bir finansal sıkıntı varsa sitenizde yüklenilen parayı yük- kullanıcılara geri gönderin ve uyarılarınızı veya mesaj yoluyla atabilirsiniz. Farklı boş sebeplerden dolayı mesajları atabiliyorsunuz. İşte hesabınıza bin T L yüklendi, yok artı altından ne belirsiz olan bir linki atabiliyorsunuz. İnsanları mağdur etmeyin. Merhaba, iyi günler.